Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Geçmişte bir Arknights için base videosu yapmıştık ama bugün size biraz daha iyi komboları göstermek istiyorum. Oyuna her gün giremiyorsanız ya da oyundaki operatörlerinizden daha iyi verim almak istiyorsanız hem fabrika gelirinizi daha fazla arttıracak hem de ticaretten kazandığınız parayı daha fazla arttıracak birkaç tane build buldum. Bunları açıklayacağım. Şimdi ilk arkadaşlar Trading Post kısmında. Trading Post kısmında yapacağınız en basit build, eğer oyuna çok fazla giremiyorsanız şunları stacklemek. Bakın Tailoring A pasifleri. Beybrek zaten ücretsiz bir karakter. Herkeste olması lazım ama yoksa şu pasiflere dikkat edin arkadaşlar. Bunların hepsini beraber seçin. Bu size ne sağlıyor? Bir, operatörleriniz daha az moral kaybediyorlar. Bakın mesela şurada kalan süreyi görebiliyorsunuz. Şu anda bu operatörler 60 saat boyunca çalışabilecekmiş. Yani kaç gün yapıyor? 3 gün çalışıyorlar neredeyse. 3 gün oyuna girmeseniz bile herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Hem de bu pasifle beraber bu operatörler şunu sağlıyor. Normalde arkadaşlar şimdi siz altın ticareti yaptığınız zaman ben şunu hızlı bir şekilde doldurayım. Bakın şurada ikili altın geldi. Yani sadece 2 tane altın satıyorum, 1000 para kazanıyorum. Bu operatörlerin pasifi 3 altın ve 4 altın satmanızı sağlıyor. Yani ticarette hem daha az enerji kaybedeceksiniz, moral kaybedeceksiniz desem daha doğru. Hem daha çok mal satabileceğiniz ticaretler kazanacaksınız. Hem de operatörleriniz daha yavaş yorulacaklar. Oyuna uzun süre giremediğiniz zaman buradan arkadaşlar çok güzel para kaldırabilirsiniz. Normal bir moral build'ine göre atıyorum şurada mesela işte Texas, Lapland, Hayes falan koysanız bunlardan alacağınız paraya göre çok daha fazla para kazanmanızı sağlar. Bu aklınıza dursun. Tailoring A buff'ı sizin için ideal buff yani. Onun dışında ikinci build'imiz var arkadaşlar. Bu ikinci build'de de Archetto ana anahtar. Archetto dışında kullanabileceğiniz birkaç tane daha karakter de var. Onu da göstereceğim ama bakın Archetto'da şu pasif var arkadaşlar. Bütün yurt seviyesi başına %2 bonus alıyor. Yani tek başına bile koyduğunuz zaman işte yurtlarınızın seviyesi 3 ise 4 tane yurdunuz var. Matematiği unuttum. 4 yurt. <laughs> Hepsi seviye 3 diyelim, 12 yapar. Bir de buradan 2, %24 bonus alırsınız. Sadece Archetto'yla. Bunları da koydunuz. 30 30 daha 60, %84 bonus almış oldunuz. Şu anda bizim bonusumuz kaçmış? %86'ymış. Yani normalde mesela 3 saatte order topluyor satıyorum. Bunu 1,5 saate falan düşürüyor. Hız bonusu bayağı yükselmiş oluyor Archetto ile beraber. Ya da işte ne yapabilirsiniz? Daha basit bir build olarak olacak ama Texas Lapland zaten herkesin bildiği bir combo. Bunları beraber koyabilirsiniz. Yanına işte yüksek hız verebilecek kim olabilir? Hayes olabilir, Ambriel olabilir. Bakın mesela şöyle bir combo yaptığınızda, bu önceden gösterdiğimiz bir combo olması lazım ama %95 order efficiency alıyorsunuz. Bunun sorunu ise şu arkadaşlar. Moral çok hızlı bitiyor. Çünkü Texas'la beraber çok hızlı bir şekilde moral yiyorlar bunlar. Texas'ınkine bakayım. Bakın Texas'ınki 25 saat sürüyormuş. Bir komboda 3 gün dayanıyordunuz. <laughs> Burada tek gün dayanabiliyorsunuz. O yüzden bu komboyu yapıyorsanız her gün oyuna girebilmeniz lazım. Bunun dışında birkaç tane daha kombomuz var. Proviso'nuz varsa arkadaşlar, Proviso'nun yanına koyabileceğiniz herhangi bir order efficiency karakteri olabilir. Mesela şuradan Sora ile Ambriel'i seçeyim.
Bu da gene güzel bir combo. Şöyle Proviso şunu sağlıyor. Altın satılırken eğer 4 altından daha az satılıyorsa o ticareti değiştiriyor ve bir altın daha fazla satmanızı sağlıyor. Şimdi normalde böyle bir combo yaparsanız 3 tane order efficiency koyarsanız ikişer ikişer altın satacaksınız ve iyi para kazanmayacaksınız. Ama Proviso'yu koyarsanız bu sefer az önce ikili altın satmıştık ya burada. Yani bakın bir tane duruyor şurada. Üçer üçer satacaksınız. Burayı fullleyeceksiniz. Hem orderlar hızlı bir şekilde gelecek hem üçer üçer altın sattığınız için normalin 1,5 katı para kazanmış olacaksınız. O yüzden Proviso'nuz varsa Proviso'yu kullanmayı unutmayın. Yanına sadece order efficiency veren kişileri koymanız yeterli. Eğer herhangi bir karaktere sahip değilseniz tabii ki söylediklerimizden direkt olarak normal şu order acquisition'ları toplayabilirsiniz. Oyuna uzun süre giremeyeceksiniz yine işte şu Silver Ash gibi order limit veren karakterleri toplayabilirsiniz. Ama o tür durumda da C'yi kullanmayı unutmayın. Yani mesela C ile beraber işte Silver Ash'tir. Bir tane daha artı 4 veren kim var? Jessica'dır. Bunları kullanırsanız C arkadaşlar şunu sağlıyor. Normalden artı 4 bonus var ya iki tane karakterin. Artı 8 bonus var. O artı 8 bonusu şu 4 ile çarpıyor. %32 ekstradan daha hızlı bir şekilde ticaret emri toplayabilmenizi sağlıyor. Yani hem daha fazla ticaret limitiniz oluyor hem de C'in bonusu sayesinde daha hızlı bir şekilde topluyorsunuz. O yüzden yani C zaten herkese vardır diye düşünüyorum. 4 yıldız bir karakter. Her yerden alabiliyorsunuz. Diğer bahsettiğimiz kombolar yoksa C'yi kullanıp arkadaşlar şöyle order limit ekleyen karakterleri ekleyin. Yine işinize yarayacaktır. Ticarette bahsedeceğim combo yok bunların dışında. Zaten basit kombolardan önceden bahsetmiştik. Fabrikalarda bir iki tane var. Bunlardan da bahsetmek istiyorum çünkü bayağı işinize yarayacak olanlar. Mesela Mizuki arkadaşlar. Şimdi çok fazla kişide yoktur Mizuki ama Mizuki'yi koyduğunuz zaman şöyle basit standardization skill'leri var ya. Mizuki bunları bufflıyor. Bakın şöyle bir combo yaptığımız zaman productivity'miz söyleyemedim. Artı 0.85 bonus alıyor. %85. Yani şu Tactical Battle Record'u 3 saatte yapmamız gerekiyorsa bunu 1.5 saatte yapıyoruz. Neredeyse 2 katına çıkıyor. Hatta direkt olarak 2 katına çıkıyor. Moral daha az gidiyor. O yüzden eğer Mizuki'niz varsa arkadaşlar Mizuki'nin yanına tek yapmanız gereken şöyle yuvarlak en basit bonusları toplamak. 2 tane 3. seviye bonusunuz varsa o zaman daha da hızlı bir şekilde üretim yapabilirsiniz. Daha da fazla bonus alabilirsiniz. Bu cidden yani Mizuki fabrikanızı coşturacak karakterlerden bir tanesi. Bir diğer karakter ise arkadaşlar yine ücretsiz bir karakter. Sin. Sin karakterini kullandığınızda da şu var. %15 bonusla başlıyor. Ondan sonrasında her 2 saat boyunca %25'e kadar bonusu artıyor. Bu da bitmiyor. Bununla beraber arkadaşlar fabrikadaki üretim limitini 12 puan arttırıyor. Eğer Battle Record üretiyorsunuz tecrübe puanı verenlere. Bu yani muhteşem bir detay zaten. <laughs> Çünkü hem bir kere daha fazla üretiyorsunuz hem hızlı bir şekilde üretiyorsunuz. Onun yanına istediğiniz kişileri koyabilirsiniz. Şöyle hızlı bir şekilde Battle Record veren karakterler olabilir. Productivity veren hani Beanstalk gibi kişiler olabilir ama Battle Record'la alakalı olan kişiler kimlerdi? Bulamadım onları, çaktırmayın. Feng'i koysak mesela, Cruz koysak.
ここなんよく寝られるかな。
Neyse, daha iyi bonuslar çıkar büyük ihtimal ama bu şekilde bile arkadaşlar 0.5 bonus alıyor. Yani gene yarı süre kadar düşürüyorsunuz. Bir de 3 karakterinde 2 saatte bir, pardon 1 saatte bir %2 bonus alacaklar. Productivity'leri gene bunların da %80'e kadar gelecek. C'nin buff'ıyla beraber bir de 12 tane daha fazla biriktirebileceksiniz. Bu da bayağı güzel bir combo. Yani bunu da ben kullanıyorum, o yüzden size de öneririm. Şimdi bir tane de şundan bahsedeceğim. Şimdi son bahsedeceğim combo da arkadaşlar Beanstalk ve Leto. Şimdi aslında bunlar combo değil, yani Leto'nun yerine herhangi bir karakteri kullanabilirsiniz ama Beanstalk'ın olayı şu. Bir kere fabrikadaki limiti 8 puan arttırıyor. Daha az moral kullanıyor. Bununla beraber productivity bonusu veriyor. Şimdi bunun yanına siz Leto'yu koyarsanız, Leto arkadaşlar eğer ticaret kısmında Gami varsa, yani trade postlardan birine Gami'yi koyduysanız Battle Record üretirken %35 productivity bonusu sağlıyor. Bunlar da yine C'nin bonusunu oluşturmuş oluyorlar. Hem daha fazla fabrikada üretim yapabiliyorsunuz. Hem Leto'nun sayesinde productivity bonusu daha yüksek. Şöyle göstereyim. 50 puanda. Bu arada benim fabrikam 2 level. Yani fabrikam 3 level olsa bir de bunların üstüne bir tane daha productivity veren birini eklerseniz 80 bonusa da gelirsiniz. Hem de organizasyon dedim ya. Organizasyon nereden çıktıysa. Hem de morali de az kullanıyorsunuz. Yani yine daha az moral harcadığınız, hem hızlı bir şekilde üretim yapabildiğiniz kombolardan bir tanesi. Karakterler de varsa elinizde arkadaşlar bunları kullanın. Boş yapacağınız productivity kombolarına göre bunlardan arkadaşlar çok daha fazla performans alabilirsiniz. Neyse, benim diyeceklerim bu kadardı. Sizin böyle eklemek istediğiniz ya da bildiğiniz bir combo varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.